Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Ayın evrelerini keşfetmeye ne dersiniz? Haydi o zaman ayın evreleri deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: fener, ayın evreleri ahşap kiti, dünya, güneş ve ayı temsil eden strafor top ve ahşap çubuklar. Kit içerisinden çıkan malzemeleri inceleyelim. Ahşap kitin üzerindeki deliklere ahşap çubuktan takalım. Ardından strafor topları boyutlarına göre dünya, güneş ve ayı üzerinde bulunan çubuklara yerleştirelim. Büyük strafor top güneşi, orta strafor top dünyayı, küçük strafor top ise ayı temsil eder. Karanlık bir ortama geçelim. Dünyadan baktığımızda ay güneşin etrafında döndükçe ayın farklı kısımları aydınlanır ve ayın evreleri oluşmaya başlar. Evet arkadaşlar, hep birlikte ayın evrelerini inceledik. Bir deneyin sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.